Mucizevi canlar, herkese selamlar. Herkese mucizeler aksın. YouTube'da da, Instagram'da da canlı yayındayım. YouTube'da mikrofonu takmış bulundum. O yüzden oradan devam edeyim. Ses bağlantımız kopmasın. Bir de teyit ederseniz YouTube'daki sesimizle ilgili neler mümkün. Hepiniz hoş geliyorsunuz. Bugünün bu canlı yayının hepimize hediyeleri nelerdir? YouTube'da iyi mi sesim acaba? Ekip bir teyit edebilir mi? Bundan daha iyi nasıl olur? Dün çok güzel bir canlı yayındı. Tamam, süper. YouTube'da da iyi. Harika bir canlı yayın yaptık. Ne yaptık? Access araçlarıyla dedik ki sorular soralım. Ondan sonra işte enerjimizi açalım, enerjimizi genişletelim dedik. Yaşamımıza sorular sorduğumuzda sonsuz olasılıklara e, açılmış oluyoruz dedik. Ondan sonra soracağız, bırakacağız dedik. Tek şartı bu dedik. Sor, bırak, nasıllar Yaradan'ın işi, nasıllar sistemin işi. E peki hiçbir şey yapmayacağız demek değil bu. E, ne yapacağız? O konularla ilgili bize hafif gelen şeyleri paylaşacağız. Yani hayatımızda bize hafif gelen şeyler nelerse onlarla ilgili e, enerjiyi takip edip hafifliği seçmemiz gerekiyor sonrasında. Yapmamız gereken şey bu. Yani enerjiyi takip etmek. Ve burada başkalarının doğrularından değil, e, biz kendi enerjimizle ilerlememiz gerekiyor. Bugün yani bizim artık yaşamımızda yapmamız gereken şey bu. Çünkü biz başkalarının doğrularını yaşadığımızda veya yaşamaya çalıştığımızda artık fark ediyoruz ki mutlu olmuyoruz, mutsuz oluyoruz. Çünkü onların yolları onların yolları. Biz artık kendi yolumuzla ve kendi yolculuğumuzla e, bu realitede var olmayı seçmiş olan, sonsuz varlığımıza uyanış yolculuğunda olan Yaradan'ın mucizeleriyiz. E, buna uyandığımız için artık bizim için her şey mümkün alanı var. E, başkalarının doğrularını yaşamak zorunda değiliz. E, o yüzden enerjiyi takip edelim. Yani sorular soralım, parayla ilgili dedik, ilişkilerle ilgili. Yine bugün bir enerjiyi açalım. Bugünün bana hediyeleri nelerdir? Bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceralar yaşayacağım? Ondan sonra e, hayallerimden de öte mucizevi bir gün olması için neler mümkün? Benim için bugün sonsuz olasılıklar nelerdir? Ondan sonra bugün daha önce seçmediğim neyi seçebilirim? Benim için doğru olan ama benim fark etmediğim neler var? Yaşamda hafiflikten işlemem için neler mümkün? Hafif ve sağlıklı bir bedene sahip olmam için neleri yiyebilirim, neleri içebilirim, neleri yapabilirim? Hemen bir genişletelim enerjimizde. Oturduğumuz oda kadar her yöne genişleyelim, dolduralım. Bariyerlerinizi de indirin, indirin, indirin yeryüzünün derinliklerine kadar.
Her yöne genişleyin. Bulunduğumuz şehir kadar genişleyelim. Dünya kadar genişleyelim. Evren kadar genişleyelim, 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 genişleyelim. Evrenin de ötesine geçelim. Her zaman enerjimizi genişletelim. Devam edelim sorular sormaya. Mucize bir ilişki için neler mümkün? İlişkimizdeki tıkanıklıkların düzelmesi, dönüşmesi için neler mümkün? Para blokajlarımızın açılması için neler mümkün? Bunlarla ilgili sorular sormaya devam edelim. Ve daha özelleşmiş bir şekilde, şimdi, şimdi bugün bir tık daha derinleşelim. Ee, daha özelleşmiş bir şekilde şunu yapmanızı istiyorum. Ee, takıldığımıza veya tıkandığımıza karar verdiğimiz konular veya durumlar var. Bugün para blokajlarımız olabilir, ilişki blokajlarımız olabilir. Kiloyla ilgili dönüştüremediğimiz alanlar, bedenimizle ilgili dönüştüremediğimiz alanlar olabilir. Yaşamınızda tıkandığınız hangi konu varsa ailenizle ilgili tıkandığınız alanlar olabilir. İşinizle ilgili tıkandığınız alanlar olabilir canlar. Bir kere şunu bileceğiz. Biz bunları katılaştırdığımız için onlar öyle sorun olarak görünüyor. Çünkü biz karara vardık. Biz yargıya vardık, sonuca vardık. Access'te biz her zaman diyoruz ki asla karara varma, sonuca varma, yargıya varma diyoruz. Çünkü her durumun bir hediyesi vardır deriz bize, e, bizim yaşamımızda. Bizim planladığımız şekilde açığa çıkmak zorunda değil. Belki sistem başka şekilde bir şeyleri bize göstermeye çalışıyordur. Şimdi tıkandığınıza veya dönüştüremediğinize karar verdiğiniz bir konunuzu veya durumunuzu belirleyin. Ve onunla ilgili şimdi sorular soralım. Soralım beraber lütfen. Bu nedir? Bununla ne yaparım? Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştiririm? Şimdi biz ne yaptık? Çok basit bir şey yaptık. Konuyu önümüze koyduk. Dedik ki biz bunu daha önce sorun olarak görmüştük ve katılaştırmıştık. Karara varmıştık. Ve biz bu kararı ve yargıya vardığımız için de hep aynı kısır döngüde ilerliyordu. Bugün bir değişim yapmayı seçtik. Bugün farklı bir şey yapmayı seçtik. Einstein'ın dediğini yapmayı seçtik. Farklı bir şey yapmayı. O alanı genişletmeyi seçtik. Yani dedik ki bu nedir? Bakın önümüze konuyu koyduk. Hani böyle hep bu sorun ayrı olmamalı, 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 olmamalı diyorduk ya. Şimdi onun yerine dedik ki bu nedir? Bununla ne yaparım? Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştiririm? Yani o konuyla ilgili konunun altına aslında biz şimdi dinamitleri koyduk. Kaçarı yok, patlatır. Ne demek patlatır? O konuyla ilgili önümüze yeni olasılıklar açığa çıkar. O konuyla ilgili önümüze yeni durumlar açığa çıkar. Yeni fikirler gelir. Instagram'a bir şey gir- girersiniz, Instagram'a bir şey görürsünüz dersiniz. Arkadaşınız bir şey der, heh dersiniz. Yani bir, bir açılım olur. Ne olduğunu bilmiyoruz. Nasıllar yaradan işi diyoruz ya. O yüzden bunun sistematiği budur. Takıldığınız konularla ilgili. Bakın çok basit. Sadece soru sormayı seçiyoruz. Sadece olasılıklara açılmayı seçiyoruz. Bu kadar basitleştirelim olayı. Bunun için neler mümkün? Hadi başka bir konu veya durumunuzu belirleyin. Dönüştüremediğiniz, veya dönüştüremediğinize karar verdiğiniz veya sorun olarak gördüğünüz veya neyse artık sıkıntı olarak gördüğünüz. Sadece o konuyu düşünün ve soralım. Bu nedir? Bununla ne yaparım? Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştiririm? Sorduk, bıraktık. Devam. Başka bir konuyu koyun önünüze. Kilo olabilir, her neyse sizin için. Bir korkunuz olabilir, bir sıkıntınız olabilir, bir takıntınız olabilir. Kolaylıkla Aynur Hanım'ın dönüşmesi için neler mümkün? Devam. Sorun lütfen. Bu nedir? Bununla ne yaparım? Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştiririm? Şimdi daha da ilerletelim. Bunun ötesine nasıl geçebilirim? Burada görmem gereken ne var? Bunun bana hediyeleri nelerdir? Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Araçları biraz daha ilerletiyoruz. Diyoruz ki sorular sorduk. Okey, sonsuz olasılıkları kendimize açtık. Eğer zihin bıdır bıdır konuşuyorsa, cevap veriyorsa, durduramıyorsak, koşullamalara giriyorsak, kendimizi iptal ediyorsak, olmaz ki bu alanlarına giriyorsak, o zaman demiştik ki dün her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir dediğimizde kafa gidiyor demiştik, değil mi? Zihin susuyor demiştik. Hadi devam edelim. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. İşte bu vesvesenin gitmesi için, bıdır bıdır konuşan zihnin susması için muhteşem bir araçtır. Devam. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersi, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Bunu dediğimizde zihin anlayamıyor ve devre dışı kalıyor. Devam. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Kafayı sakinleştirir, dinginleştirir, bırakabilmemizi sağlar. Daha akışa, teslimiyete geçebilmemizi sağlar çünkü. E biz bir şeyleri ne kadar çok bırakabiliyorsak, ne kadar teslimiyete geçebiliyorsak hayatımıza onlar o kadar akıyor. Bırakamadığımızda akmıyor canlar. Bunların hepsi pratik araçlardır. Lütfen kullanın. Devam edelim şimdi araçlarla ilgili derinleşmeye. Dedik ki sorular sorduk. Bu nedir? Bununla ne yaparım? Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştiririm? Okey. Enerjiyi genişlettik. Şimdi bir taraftan her zaman için ama her zaman için, her zaman artık şunu fark etmemiz için neler mümkün canlar? Her durumun ama her durumun bize bir hediyesi, mucizesi, katkısı vardır. Siz bu olmamalı, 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 hayır olmamalı dersiniz ama daha sonra bir bakarsınız ki iyi ki olmuş.
İyi ki ben bunu yaşamışım, Yaradanım sana şükürler olsun dersiniz. İşte bunun hikayesi şudur. Hani diyor ya her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır diye. Her durumun bize hediyesi, katkısı, mucizesi vardır. Yeter ki görmesini, görmeyi, bilmeyi seçelim canlar. Bütün hikaye bu. Ve bu bizim enerjimizi genişletmemizi sağlıyor. Bu bizim takılmamamızı, tıkanmamamızı, oldurtmaya çalışmamamızı, kendimize sıkıntı, stres, vesvese yapmamamızı sağlıyor. Hemen enerjiyi genişletmiş oluyoruz. Hemen sıkışmış alanı genişletmiş oluyoruz. Ya önümde bir şey var. Okey. Çok istediğim gibi görünmüyor. Ama dur bakalım ya. Bunun bana hediyeleri nelerdir? Dediğinizde o enerji genişliyor ve mutlaka hediyesini alıyorsunuz. Bugüne kadar o kadar çok yaşadık ki canlar, olumsuzluk olarak bir sürü şey yaşadık. Başımıza geldi. Ama daha sonra hepsinin bir hayrı olduğunu gördük. Mevlana'nın hep dediğimiz gibi isteklerin oluyorsa bir hayır, olmuyorsa bin hayır. Yani bu bırakabilmek. Bakın sorularla ilgili de bunu demiştik. Soralım, bırakalım ve nasılına karışmayalım. O yüzden soralım. Diyelim ki bu durumun bana hediyeleri nelerdir? Yine şimdi sıkıştığınıza karar verdiğiniz, olmamalı bu, olmamalı bu, hayır bu olmamalı dediğiniz, öbür türlü olmalı dediğiniz, oldurtmaya çalıştığınız, Yaradan'a isyan ettiğiniz, sisteme isyan ettiğiniz, kendinize isyan, hayata isyan ettiğiniz bir konu, durum belirleyin. Ve soralım, bunun bana hediyeleri nelerdir? Bunun ötesine nasıl geçebilirim? Burada görmem gereken ne var? Başka bir konu belirleyin. Sıkıştığınız, bugün sıkıştığınız alanları böyle boşaltıyoruz. Kolaylıkla neler mümkün? Tıkandığımız alanları boşaltıyoruz. Kolaylıkla neler mümkün? Başka bir konu belirleyin. Sorun, bunun bana hediyeleri nelerdir? Burada görmem gereken ne var? Bunun ötesine nasıl geçebilirim? Sorun, başka bir konu belirleyin. Şükürler olsun. Ne güzel şeyler yazıyorsunuz. Bunun bana hediyeleri nelerdir? Burada görmem gereken ne var? Yaradanım göster bana. Bunun ötesine nasıl geçebilirim? Harikasınız. Bedeninizle ilgili durumlarda, kiloyla ilgili veya bedeninizdeki sıkıntılarla ilgili bedeninize sorun. Bedenim bana ne anlatıyorsun? Beden bizimle her zaman konuşur canlar. Her zaman konuşur. Yeter ki onu dinlemeyi bilelim. Bedeninize hep lütfen sorular sorun. Bedenim ne yemek istersin? Bedenim ne içmek istersin? Bedenim ne giymek istersin? Bedenim ne yapmak istersin? Bedeninizle bağlantıya geçmenin en muhteşem yolu budur. Bunun pratiklerini yapmamız gerekiyor. Yapa yapa oturtacaksınız. Bakın hiç merak etmeyin. Benim için de hiç kolay olmadı. Bir süreç oldu. Sizinkinin kolay olması için neler mümkün? yüz üçten şu an seksen üçe geldim. Ama bunların hepsi bir süreç. Bedenle bağlantı. Tabii ki içinde bedenim spor istediği için, hareket etmek istediği için bu da var. Hafif beslenme var ama bedenimin isteğiyle. Sadece bedenime göre, başkalarının kurallarına göre değil.
Ondan sonra birçok şey var, okey, ama bu bağlantı geliştirerek oluyor. Sizin bedeniniz farklı, bizimki farklı. Siz, bakalım size neler diyor ve bedeninize sorular sorduğunuzda cevap verir. Şimdi önümüze yemek geliyor. Biz o yemeği yiyeceğimizde ağırlaşacağımızı biliyoruz. Bilirsiniz, her zaman bilirsiniz. O yemeği yiyeceğinizde ağırlaşacağınızın bilgisini bedeniniz size verir. Ve ondan sonra biz aman ayıp olmasın, el alem üzülmesin, kayınvalidem üzülmesin, eşim üzülmesin, ayıp olur şimdi bu ortamda diyerek, ortamı bozmayalım, bozmayalım diyerek o yemeği yiyoruz. Yani o acabalarla, şüphelerle, korkularla, endişelerle ve bedenimizi ağırlaştırıyoruz. Ve sonrasında bedenimiz ağırlaşıyor. Beden ağırlaşınca ne oluyor? Titreşimimiz düşüyor. Titreşimimiz düştüğünde ne oluyor? E bütün çekim gücümüz düşüyor. Ve bunu her gün yapıyoruz. Ve bunu yıllardır yapıyoruz. Ben de yıllarca yaptım. Yıllarca, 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 yıllarca böyle yaptım. Sonrasında da hep kendimi yargıladım, bedenimi yargıladım. Artık kendimizi yargılamayı, bedenimizi yargılamayı bırakmamız için neler mümkün? Buradaki hikaye hafiflikten işlevsel olan bir beden. Başkalarının kalıplarına uyan, başkalarının doğrularına uyan, işte başkalarının şekillerine uyan bir beden değil. Zaten o şekilde ilerlersek, başkalarına hava atmak için, başkalarına göstermek için, yani egomuzu besleyecek bir şekilde ilerlediğimizde canlar bu sürdürülemiyor. Mümkün değil. Buradaki bizim yolculuğumuz hep cümlelerimize bu yönde. Hafif bir beden. Bedenimize hafif bir bağlantı. Hafiflik istiyoruz biz. Bütün hikaye bu. Çünkü öbür türlü çok ağırlaşıyoruz. Hem kilo olarak da ağırlaşıyoruz, hem çok fazla bedenimiz hareketsizleşiyor, uyku halimiz daha yoğunluk oluyor. Beden zaten bir şeyleri sindirmek için bizi uyutmaya çalışıyor. Çok fazla yiyoruz normale göre. E, sağlık problemlerimiz açığa çıkıyor. Hepsi o kadar birbiriyle bağlantılı ki. O yüzden biz bedenimizle hep söyleriz. Access Facelift seminerlerim var benim. Enerjetik yüz germe. Yine Access Consciousness yani birinci erişim öğretisinin alt dalı Access the Bars var. Bir de Access Facelift var. Biri barlara erişim, biri facelift, yüz germe dediğimiz seminer. Facelift'te biz bedenimizle daha çok bağlantıya geçiyoruz. Ve diyoruz ki bedenimizle bağlantımız nasılsa tüm evrenle de bağlantımız öyledir diyoruz. Aynen hikaye bu canlar. Mesela bizim Access'te tüm yaptığımız çalışmalar beden üzerindedir. Bars kafaya dokunuşlarla olur bedende. Facelift tüm bedende çalışmalardır. Çünkü biz spiritüel ortamda istediğimiz kadar uçalım kaçalım. Hikaye bedene geliyor. Çünkü biz bu bedenle bu realiteyi deneyimliyoruz canlar. Spiritüel olarak ruhsal alanda istediğimiz bilgiye sahip olalım. İstediğimiz deneyimleri yaşayalım. Duru görümüz, sezimiz, sezgilerimiz istediğimiz kadar açık olsun. Bedenle o bağlantıyı kuramazsak bu realitede zorlanıyoruz. Çünkü biz bu realiteyi bu bedenle deneyimlemeye gelen sonsuz varlıklarız.
Sonsuz varlık olduğunu hatırlama yolculuğunda olan sonsuz varlıklarız. Bunu sadece unuttuk. O yüzden bütün öğretiler ne diyor? Hatırla, hatırla, hatırla diyor. Ve bunun kilitlerinden, anahtarlarından biri bedenle güzel bir bağlantı geliştirmektir. Bunun da pratiklerini yapacaksınız. Ve artık kendimizi yargılamadan, bedenimizi yargılamadan bunu yapmamız için neler mümkün? Bedenimizi her halimizde alıp kabul etseydik bu neye benzerdi? Zaten olduğumuz halimizde mucize olduğumuzu hatırlamamız için neler mümkün? Oldurtmaya ve bir şekle sokmaya çalışmayı bırakmamız için neler mümkün? Beden nasıl yönlendiriyorsa o yönde gidelim. Ağır geliyorsa yapmayalım, hafif geliyorsa yapalım. Ben bir ayda beş kilo nasıl verdim videom var. Onunla e, size gösterdim. Kalori fazlası oluşturarak, asla diyet yapmayarak, asla spor yapmayarak, sadece bilinçaltımı değiştirerek bir ayda beş kilo verdim. Her şey mümkün, ben buna inanıyorum. Ama sonra bunun da ötesine geçtim. Dedim ki ya bedenime sorular soracağım. Bu realiteyi deneyimleyen beden. Bedenim dedim ne yapmak istersin? Dedi ki bana sen dedi zihninle, aklınla çok güzel bir şey yaptın. Evet, herkese her şeyin mümkün olduğunu gösterdin. Ama dedi ki bu yaptığın bana ağır geliyor. Çünkü sen dedin ki diyet yapmayacağım, spor yapmayacağım falan koşullamalara vardın, kararlara vardın. Evet öyleydi. Çünkü herkese bir şey göstermek için yaptım. YouTube'da var o videoyu, izleyebilirsiniz. Bir ayda beş kilo nasıl verdim? Gösterdik de başarılı da olduk. Ama diyor ki ben hareket etmek istiyorum. Bana bir yardımcı ol. Ben hareket etmek istiyorum. Ve ondan sonra ben spora başladığımda her hücrem orgazmik bir şekilde mutlu oldu. Bu kadar mutlu olacağını ben tahmin etmiyordum. Çünkü akılla, zihinle gidiyordum. Bakın bu hepiniz için farklıdır ya. Sizin bedeniniz koşmak, spor yapmak istemeyebilir. Meditasyon yap diyebilir. Siz soracaksınız. Şunları bırakın. Ay kola zararlı, ay alkol zararlı. Şimdi yazılar üzerinden gidiyorum. Ay onu yemeyelim, ay bunu içmeyelim. Şunları bir bırakın. Bedeninize sorun. E şimdi ben şöyle mi dedim? <laughs> Ben kola zararlı değil mi dedim? Alkol zararlı değil mi dedim? Zararlı mı dedim? İkisini de demedim. Bakın kuantum budur işte. Hem hem de. Neye göre? Kime göre? Artık biz bunu biliyoruz. Neye inanırsak o oluyor. Bizden çok sağlıksız olan, çok sağlıksız beslenen ve çok sağlıklı olan bir sürü insan var. Çöpte yaşayıp çok sağlıklı olan bir sürü insan var. Yani bana kimse bu, bu, bu kalıpları dayatamaz, zorlatamaz. Onlar genel geçer istatistiklerdir. Bu şu demek değil, alkol alın da, kola için de şunu yap. Hayır, bedene soracaksınız. Çok fazla örnekleri var. Çok fazla farklı farklı örnekler var. Gary Douglas sanırsam seksen küsur yaşında. Ve e, üç sene önce, ne zamandı? üç dört sene önce ben ondan üç sene ya da dört sene önce İstanbul'da eğitim almıştım. üç gün boyunca seksen küsur yaşındaki bir insanı düşünün. Yediği içtiği şeyler patlamış mısır, çerez, cips, kola.
Üç gün boyunca. Yani şimdi normal mantığımızla bakarsak çok sağlıksız bir beslenme ama onun bedenine hafif geliyor demek ki. Bu böyledir. Herkesin çok farklı düşünceleri, herkesin çok farklı bedeni, herkesin çok farklı enerjisi var canlar. Artık buna uyanalım. Başkalarının kalıplarından çıkalım. Başka, oh böyle hafifledi enerji birden. Başkalarının kalıplarından çıkalım. Başkalarının doğrularından çıkalım. Kendi bedenimize bağlantıyı kuralım. Size ne hafif geliyorsa ve bunun deneyimlerini mucizevi şekilde yüzlerce yaşayanımız var. yirmi bir günde zayıflama videom var. İzleyebilirsiniz. Orada muhteşem yüklemeler yaptım. Muhteşem açtık enerjiyi. Yüz binlerce izlendi. Altında da yüzlerce yorum var. üç kilo verdim, beş kilo verdim, iki kilo verdim, on kilo verdim. Sadece o videoyu yirmi bir gün uygulayın. Sizden ricam. Niye yirmi bir gün? Bir yirmi bir gün kendinize bir şans verin. Değişim ve dönüşüm için. Hemen bırakmayın anlamında biz bu şekilde öneriyoruz. Yani o yüzden her şey kime göre neye göredir? Gelen bilgilerle ilgili de. Access'te bizim bakış açılarımız böyledir. Doğru, yanlış, iyi, kötü. Kime göre, neye göre deriz biz. Seninki sana hafif geliyorsa okey, o sana katkıdır. Ama ağır geliyorsa o sana katkı değildir. Lütfen enerjiyi takip et. Yaşamımızdaki her şeyle ilgili kararlar veriyorken, bedenimizle ilgili de kararlar veriyorken bu şekilde bakmamız için neler mümkün? Size ne iyi geliyorsa, ne hafif geliyorsa lütfen onu seçin. Dün biraz da bunun pratiklerini yapmıştık. Dünkü YouTube videoma girip bakarsanız o pratikleri de tekrar çalışabilirsiniz. Onun haricinde başka Access aracımız bundan daha iyi nasıl olur? Instagram'da, YouTube'da hep böyle bidino, bidino, bidino diye yazıyoruz. Baş harflerini yazıyoruz. Bundan daha iyi nasıl olur dediğimizde içinde bulunduğumuz durum daha iyi oluyor. Yediğim en güzel yemek dediğimizde bir karara vardığımız için Yaradan da diyor ki tamam Recep'ciğim karara vardın, en güzeli bu, daha güzeline gerek. Yediğim en güzel yemek bundan daha iyi nasıl olur? Yani Yaradan'ım daha iyisine de açığım ya. Bu açgözlülük falan değil. Evren sonsuz, bolluk bereket sonsuz, Yaradan'ın mucizesi, Yaradan'ın bolluğu sonsuz ve hepimiz hak ediyoruz. Canlar, hepimiz bunu hak ediyoruz. Buna sahip olmayla olmama arasındaki tek fark mantalite, zihniyet, o bilinçaltı programlarımız, kodlamalarımız, inanç sistemlerimiz. Artık buna uyandık. Bunu açıyoruz, bunu kırılıyoruz, kırıyoruz, şükürler olsun. Çünkü neye inanırsak bir şekilde onlara açığa çıkıyor. Bilmiyoruz nasıl oldu. Bu evrenin işleyiş sistemi canlar. Şükürler olsun. O yüzden sorun her durumda ya harika bir vakit geçiriyorum. Harika bir canlı yayın. Bundan daha iyi nasıl olur? Bizim artık dilimize yapıştı. Her durumda bunu kullanıyoruz. Niye işe yarıyor? Çünkü çalışıyor sistem. Bundan daha iyi nasıl olur? Enerjiniz düştüğünde de sorun. Kötüyken, olumsuzken de sorun. Bundan daha iyi nasıl olur? Dediğinizde daha iyisi gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Onun haricinde yine Access'in mantrasıyla güne başlamamız için neler mümkün? Mantralar <laughs> öylesine uydurulmuş cümleler değildir. Özel dizayn edilmiş cümlelerdir. Man zihin demektir. Tra serbest bırakmak demektir. Bir anlamda zihni serbest bırakmaya yarayan araçlar olarak da tarif edebiliriz. Access'in de çok güzel bir mantrası var. Hadi beraber söyleyelim güne bununla başlamamız için neler mümkün? Hayatın tümü bana, kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Şöyle bir enerjisini de hissedelim mi? Hadi bakalım. Hayatın tümü bana kolaylık, şöyle kolaylık molekülleri bir aksın alanımızda. Neşe ve ihtişam. İhtişam nedir? Yaşamın coşkunluğu ve bolluk bereketidir. İhtişamla gelir. Hadi bir daha. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Bir daha hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hadi bir daha, hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha iyi nasıl olur? Tüm hayatım bundan daha iyi nasıl olur? Hemen yükselmedi mi frekansımız? Hemen yükselmedi mi enerjimiz? O yüzden diyoruz ki yaşamın sırrı küçük şeylerde gizlidir canlar. Küçük küçük yapacağımız, mesela şu an yaptığınız şey bu canlı yayına girmek. Ne oldu? Tüm yaşam değişiyor. Çünkü bir seçim yapıyoruz. Seçim yaratır diyoruz. Ya da enerjimiz düştüğünde düşük frekansta kalmak. Neden ben? Neden ben? Neden? Bu da bir seçim. Her şey bir şekilde bir seçimdir ve biz o seçimlerin sonucunu bir şekilde hayatımızda yaşarız canlar. Şükürler olsun. Bundan daha iyi nasıl olur? O zaman seçerseniz yarın Ankara'da buluşmamız için neler mümkün? on üç Mayıs'ta yarın cumartesi sabah dokuz ile akşam beş arası Access Bars seminerim var. Altınel Otel'de olacağız. Uluslararası onaylı uygulayıcılık semineri. Hepimizin kafasında otuz iki tane bar var, istasyon var. Bu barlarda tüm yaşamımızı yöneten bakış açılarımız var canlar. Ve para barına biz dokunuş yaptığımızda parayla ilgili sonsuz varlığımıza hizmet etmeyen çöpler silinmeye başlıyor. E, kontrol barı, kontrolcülüğümüzle alakalı. Neşe barı var, hüzün barı var, şifa barı var. Yaşlanma önleyici kadınların en çok sevdiği bar. Yaşlanma ile ilgili bakış açılarından özgürleşiyoruz. E, biz bars seanslarında, bars eğitimlerinde ben size bunu öğretiyorum. E, bir gün oluyor, sekiz saatlik e, seminerimiz oluyor Access Bars. İki tane bars seansı veriyorsunuz, iki tane bars seansı alıyorsunuz. Ve o gün boyunca muhteşem deneyimler yaşıyorsunuz. Toplam dört seansta zihin susuyor. E, bıdır bıdır konuşan zihin dinginleşiyor. Ondan sonra ve kafa gidiyor, kafa boşalıyor. O gün istesek de e, hiçbir şey düşünemiyoruz. Yani annemizi, babamızı, eşimizi, işimizi, gücümüzü hiçbir şey düşünemiyoruz canlar. Ve e, bir dinginlik alanına geçiyoruz. Şunu fark ediyoruz, ya bizim için de böyle bir yaşam mümkünmüş. Bizim için de kolaylık ve boşluk mümkünmüş. Zihinsiz bir alan mümkünmüş. Ve bunu deneyimliyoruz. Şükürler olsun, bundan daha iyi nasıl olur? Ve otuz iki bar noktalarını hem kendimizde hem de diğerlerini de nasıl çalıştırabileceğimizi öğreniyoruz. Kendimize yapmayla ilgili e, ellerimizi kendi başımıza koyabildiğimize göre, <laughs> dokunabildiğimize göre kendimize, demek ki kendimize de yapabiliyoruz. Barsları çalıştırabiliyoruz, bar noktalarını. Yarın biz Ankara'da deneyimleyeceğiz on üç Mayıs'ta. Haziran ayında yoğun açtık. İnşallah kitap çıkacak. Öncesinde de imza günü koyarız diye de enerjiyi açtık. Duamız bu yönde, neler mümkün. Ama sorduk, bıraktık, vardır bir hayır dedik. Hediyeleri nelerdir dedik. Ondan sonra e, üç Haziran'da İzmir'de olacağız Bars'ta. on Haziran'da, on Haziran'da Frankfurt, on bir Haziran Stuttgart, on yedi Haziran İstanbul. Haziran'da yoğun bir programımız var. E, ve bunların pazar günlerinde de facelift'ler var. dört Haziran İzmir'de facelift, yüz germe ve on sekiz Haziran'da da İstanbul'da deneyimleyeceğiz. Yine aynı şekilde Stuttgart'ta da olacak Access Facelift. Haziran programımız da bu şekilde. Hediyeleri nelerdir canlar? Enerjiyi takip edin. Bakın tıkandığınız alanlarla değişim ve dönüş, ilgili değişim ve dönüşümleri hızlandıracak araçları seviyoruz biz. Bunları hayatımıza katmak istiyoruz. İşte Bars da bunu şükürler olsun mucizevi bir şekilde hızlandırıyor. iki bin on sekizden beri veriyorum bu semineri. E, altı binin üzerinde kişiye Bars eğitimi verdim tüm dünyada ve hızla da enerji devam ediyor. Hepimize katkı olsun. Bu muhteşem alanı deneyimleyebilmeniz için neler mümkün? Hediyeler nelerdir? Seçerseniz ekibime ulaşın. sıfır sekiz yüz elli üç yüz yedi yetmiş dokuz yetmiş dokuz numaradan. Servet Hanım selamlar. Stuttgart'ta Facelift'le buluşacağız. Aynen. on iki Haziran'da. Selamlar Stuttgart'a da. Hediyeleri nelerdir? Ee, ve önümüzdeki pazartesi salıda iki sabah Jean Adrienne arınma seanslarım olacak. Takipte kalın, bağlantıda kalalım. Onlarla da şöyle e, ne için açtık galiba bolluk, bereket ve ilişki olması lazım. Ruh eşi. Onlarla ilgili pazartesi salı sabahları da J A S önümüzdeki hafta seanslarımız olacak. Haftaya salı çarşambada seçerseniz online olarak e, bizim e, Jean Adrienne arınma sistemi seminerimiz var. E, onun da iki akşamda online olarak veriyoruz. O da muhteşem bir öğreti. Bakın bakalım recep özer akademi nokta com'a da girin. Hangi eğitim size akarsa da katkıdır. Katkı olsun şimdi. Görüşmek üzere canlar. Bugünün hepimize mucizeleri nelerdir? Bundan daha iyi nasıl olur? Bay bay.